Tabii ki Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Cumhuriyet ne demek? Azimle ülkesinin ekonomisini sırtlayan, geleceğe ışık tutacak gençler yetiştiren, gençler yetiştiren dedik, ülkesini kalkındıran insanlar demek ve Cumhuriyet yönetime katılma, demokrasi, sivil toplum ve teşebbüs özgürlüğü demek.
Evet, Cumhuriyet üretmek, idealler, çalışmak demek. Cumhuriyet bizim tanıdığımız Necdet Buzbaş'ın çalışma azmi, katılımcılığa olan inancı, sivil topluma kendini adamak demek.
Efendim yine GIFT Genel Sekreteri, e, özür diliyorum, Genel Koordinatörü Sayın İrem Yakışıklı'yı davet etmek istiyorum. O da burada, evet İrem, İrem Hanım da. Sayın Necdet Buzbaş'a yine Cumhuriyet'in genç kadınları adına ödülümüzü, Üstün Hizmet ödülümüzü takdim ediyor efendim.